altı gün önce atılan videom iki dakikalık.
Aynen.
Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın.
Sok sok koşu.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim. <laughs> Çocuklar. Hani diyorlar ya böyle YouTube'da işte kötü çocuklara kötü örnek oluyorlar. <laughs> Bak yemin ediyorum bu çocuklar ayakta kaldığı sürece başka yapacağın hiçbir iş kötü örnek olamaz. <laughs>
Evet.
Sok sok koşu. Evde yoğun bir daşşak kokusu var. Fıs fıs sıkayım da geçsin. Biri ayıkırsa mahalleye girer.
Tövbe.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları? Köpesenize lan, köpesene.
Bu nereden geldi ya? Travesti siken adam burada ne iş var ya? Sikin olan adam sikilir mi ya? Boş ver abi, doyacak.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz? Kardeşim, arkadan vurdum mu önden böyle sallanacak.
Ya bu tövbe yarabbim ya.
Volkan Kurtuluş'ta bir abim var, dalgaya ağzına aldı ağzına.
E sikeceğim ya. Şöyle bir şey anlatma ya. Şöyle pis şeyler anlatma ya. Bu ofiste yapma ya.
Ne ters yapıyorsun lan çakal? Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha? Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle. Yoksa sus. Volkan Kurtuluş'ta bir abim var. Dalgayı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Of.
Ya çok şık bir eviniz varmış.
Senin kafanı sikeyim. Aa, Suat!
İsmet abi, benim abi. Benim de çukurlarım var. Benim sen değil mi?
Ya ne koyayım.
Sikim kalkmıyor. Çok oynuyorum ama bir türlü kaldıramıyorum. Sabah akşam kurtluyorum. Amına kodum işi kalkmıyor.
Puh amına kodumun götü. Puh amına kodumun götü.
Biz şimdi ne olduk abi? Biz neyiz? Yani bizim gibilere ne diyorlar?
Lubunya, alıcı verici. Erkeksi kadının bayansı annesi.
Ya iğrenç amına koyayım.
Yani biz şimdi kadınız. Kadın transseksüelli. Travesti bayan yani. Öyle mi?
Birbirimizi siktik Suat. Bu benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım.
Benim kafama atma İsmet abi. Gül gibi sikişir geçer gideriz.
Ya bu ne amına koyayım ya. <laughs> Bu ne abi?
<laughs> Şey abi bu, bu adamların şeyi çok iyi. Hiç beklenmedik anda saçma şeyler çıkıyor ya. Senin kafanı siker.
Bu çocukları niye içe- niye içeri almışlardı?
Ama bir şey diyeceğim. Ya kok bilmem neye özendiriyorlar diye.
Bu arada gü- gülüyoruz gülüyoruz ama harbi iğrenç muhabbet yani. <laughs>
Abi, ama bir şey diyeceğim. İsimlerinin hakkını veriyorlar. Deep Web Turkey işte.
E tamam işte canım. Ha anladım anladım. Ay Allah'ım ya. İğrenç şeylere de gülüyor ya. Harbi katıldım ya bir ara. Nasıl yapıyor ya? <laughs> Bir de ifadeleri falan da çok komik abi. Onlar da güldürüyor.
Abi tipler çok iyi ya.
Yüksek ihtimal bunlar real hayatta oturup konuşsan falan normal böyle düzgün <laughs> hani kibar mübar düzgün adamlar olabilirler.
Düşünsene normal hayatta da geliyor. Elraen sike.
Benim de çukurlarım var. Adamlar full ironide ciddiye alan maldır. Ya işte tamam da yani. <laughs> Sonuçta bu ironinin de bir ayarı var. <laughs> Stranded deyip geçelim. Geçeceğim geçeceğim. Şeyin turbonun bitmesini bekliyorum. yedi dakika kaldı. Turbo bitince patates olacak. Patates.